Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bugünkü videomda efso bir şey yapacağız arkadaşlar. Bu benim yan hesabım. Yani beni YouTube'da çok fazla tanıyan varsa bu hesabı tanır. Ateşli Yanka. Bu hesapta abi ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de 10.000 yıldız puanı, 10.000 falan şey altında var. Bugün gidip Mega Crow alacağız. Mega Crow. Ay markette Mega Crow geldi güzel bir şekilde abi. Mega Crow geldi abi. Ve bu Mega Crow'u alacağım abi. Alacağım. Evet. Evet alıyorum abi. Alayım mı lan? Alıyorum abi. Alıyorum. Ve Mega Crow geliyor. Mega Crow. Efso. Hadi gel canım. Canım gel. İşte bu. İşte bu. Sonunda aldım. İşte bu abi. Aldım. Yes. Evet arkadaşlar, bunu deneyeceğiz ama kupalıyı denemeyeceğiz. Yani neden denemeyeceğiz? Biliyorsunuz çok fazla ekleyeceğiz. 25 rütbe yani. Ben bir elmas kapmacada oynarım abi. Ve sesini biraz kapatacağım abi. Evet. Oynuyoruz abi. Hadi hadi. Mega Crow aldık ya. Efso ya. Abi sonunda geldi yani arkadaşlar. Bir hafta buçuktur bekliyorum. Bir hafta buçuktur ya. Gelmiyor abi, gelmiyor. Sonunda geldi abi. Oo. Güzel ama Mortis izin verse ultisine falan şeylere bakacağız. Ama Crow da hemen ölüyor yani, canı çok az. Ama bayağı bir güzel bir kostüm abi. Yani şunun bir kostümün güzelliğine bak abi. Ulti. Oo abi ne yaptım ulti lan. Zaten kazanmak için oynamıyoruz abi, denemek için. Yürüyüşe bak abi, yürüyüşe bak.
Bayağı bir güzel arkadaşlar. Bu kostümü alan varsa yorumlara yazsın. Cidden güzel bir kostüm abi. Saat 11, tam 11'de girdim. Ve Mega Crow gördüm. İyi abi, efso. Aslında botlar ha. Cidden bunları yenebiliriz ama yani Crow çok hasar vermiyor abi. Az hasar veriyor. Neyse kazansınlar abi. Kazansınlar. Yenilmez aynı sahnesinde görürüz. Oo. Bak ya bak. Şuna bak. Zaten elmasları %1000 trilyon. Elmas değilmiş, elmas almışım. Neyse kutu açıyoruz abi. Çıkmadı abi. Neyse abi, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sadece Mega Crow'un geldiğini ve aldığımız bir videoda abi. Mega Crow Efso bir kostüm arkadaşlar. Normalde ben sesini açtığım zaman çok güzel oluyor abi. Ama benim hoparlörüm yok yani. Sesi açarsam video bütün sesi gider ve video delirir abi. Neyse videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye.